Vatikan, Papa Françesko'nun Roma Katolik Kilisesi tarafından düzenlenen Dünya Yoksulluk Günü etkinliklerinde Roma'daki evsizlere ücretsiz koronavirüs testi yapıldığını açıkladı.
Vatikan, Roma Katolik Kilisesi'nin düzenlediği Dünya Yoksulluk Günü etkinlikleri kapsamında Papa Françesko tarafından evsizlere ücretsiz Kovid on dokuz testi sunulduğunu bildirdi. Açıklamaya göre testler Aziz Petrus Meydanı yakınlarında yer alan ve Papa'nın birkaç yıl önce Vatikan civarında sokaklarda yaşayan insanlara temel tıbbi bakım sağlamak amacıyla kurduğu klinikte gerçekleştiriliyor. Başepiskopos Rino Fisichella gazetecilere verdiği demeçte evsizlere günde yaklaşık elli Kovid on dokuz testinin yapıldığını ve söz konusu girişimin süresiz olarak devam edeceğini belirtti. Papa dört yıl önce özellikle gelişmiş ülkelerdeki yardıma muhtaç insanlara dikkat çekmek için on beş Ekim'i Dünya Yoksulluk Günü ilan etmişti. İtalya hali hazırda bir milyon toplam vaka sayısını geçerek Kovid on dokuz salgınının en çok vurduğu on ülke arasında bulunuyor.